Evet, Termobor ekolojik ısı yalıtım sıvasının bu aşamada da size yapışma mukavemetinin gücünü, kudretini göstermek istiyoruz. Burada iki tane parke taşımızı ayarladık. Bunlardan parke taşlarını sizler de sayın müşterilerimiz de genelde bilirler. Yaklaşık 4,5 ila 5 kilo ağırlığında parke taşlardır bunlar. Bunlara bir parke taşını üzerine termoborumuzu koyuyoruz. Daha ıslak halindeyken diğer parke taşını da onun üzerine yerleştiriyoruz. Ardından ikisini birlikte havaya kaldırıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi termobor yapışma mukavemetiyle birlikte aynı şekilde daha ıslak halindeyken bile parke taşını havada tutuyor. Yani içine herhangi bir madde başka